Merhaba sevgili boğalar. Miras, nafaka, vergi, sigorta gibi meblağlarla ilgili bazı olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bu konuları kapsayan girişimleriniz varsa bugünkü şansınızı değerlendirin. Bugün on yedi Şubat iki bin on beş Salı, Mars günündeyiz. Ay iki on beşte Kova burcuna geçecek. Özgür ve sosyal enerjilerle dış dünya ve toplumsal kavramlar daha fazla ilgi alanımızda olabilir. Sabah erken saatlerde Ay Merkür'le birleşecek ve ardından Yay burcundaki Satürn'le sekstil açı yapacak. Zihnimiz çok hızlı çalışabilir, orijinal fikirler üretebiliriz. Geleceğimizle ilgili konulara, projelerimize ve ideallerimize yönelebiliriz. Bilgi toplama ve başkalarıyla paylaşma, eğitim, öğretim, sosyal medya ile ilgili verimli çalışmalar yapılabilir. Bireysel özgürlüklerimiz çok önemli olabileceği gibi arkadaşlıkların ve ekip çalışmalarının fayda sağlayabileceği bir gündeyiz.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz